Sevgili seyirciler, Cumhuriyetimizin 100. yılına özel 28-29 Ekim tarihlerinde Bolu'da düzenlenen 2023 Türkiye Baja Şampiyonası 2. ayağı Baha Bolu yarışını az önce programımızda SSV sınıfını yayınlamıştık. Şimdi otomobil sınıf 3 özetiyle devam ediyoruz. İlk olarak sınıf 2'de neler olmuş hep birlikte izleyelim. Mehmet Tüfekçioğlu, Tuvana Sayar günün ilk etabında 1 saat 32 dakika 18 saniye ile Best Time'a imza attılar. İlk etabı kazanan ekip günün ikinci etabı yani bu etabın ikinci geçilişinde ise bir kez daha Best Time yaptı ve her iki geçilişi de kazanan Tüfekçioğlu Sayar ikilisi günü otomobil kategorisi sınıf 2'de birinci sırada tamamlarlarken genel klasmanda ise 10. sırada yer aldılar. Mehmet Tüfekçioğlu, Tuvana Sayar ikinci gün yarışın son etabında sınıf 2'de ikinci zamanı yaptılar. Bu sonuçta toplamda 4 saat 20 dakika 48 saniye ile yarışın en iyi zamanını yaptılar ve sınıf 2 birinciliğini elde ettiler. Genel klasmanda ise yarışı 9. sırada tamamlamayı başardılar. Yarış sonrası Mehmet Tüfekçioğlu ile görüştük.
İlk gün amortisör test etme şansımız olmamıştı. Onun için de ayarsız bir amortisörle yarışa başladık. Beklenmedik bir yerde savurup kayaya çarpınca lastik falan patlattık. İlk günü öyle bayağı gerilerde bitirince bugüne yapacak çok fazla bir şey kalmamıştı. Yine de bugün elimizden geleni yaptık. Fena değil zamanımız ama tabii dünkü olaylardan dolayı ancak bu kadar oldu.
Organizasyon bence de çok güzeldi. Bir de özellikle Bolu yarışlarının etapları tam bizim sevdiğimiz baja etapları oluyor. Genellikle bir kısmı hızlı, bir kısmı orman etapları. O yüzden seviyoruz. Bu yarışta da hem ralli hem baja ortaktı. Servis alanı da oldukça bizim için de heyecan vericiydi diğer arabaları görmekte. Güzel bir yarış çıkardık. Dün pilotumun söylediği gibi birkaç badire atlattık ama bugün iyi bir süre yaptık.
Mutluyuz.
Sınıf 3'te de rekabet oldukça yüksekti. Bu sınıfta 7 otomobil mücadele etti. Atilla Baybara, Cüneyt Göktürk ikilisi günün ilk etabında ikinci zamanı yaptılar. Bu etapta sadece 1.3 saniye zaman kaybettiler. 75.5 kilometrelik uzun etapta Atakan Keskin'le aynı zamanı yaparak dikkat çektiler. Bu etabın ikinci geçilişinde ise temkinli sürüş tercih ettiler ve dördüncü sırada finiş gördüler. Gün sonunda ise sınıf 3'te ikinci sırada yer aldılar. İkinci gün yarışın son etabında Atilla Baybara, Cüneyt Göktürk ikinci sırada finiş gördüler. Etapta 4 dakika 41 saniye zaman kaybetmelerine rağmen sınıf 3'te liderliğe yükseldiler ve yarış sonunda da sınıf 3'ü kazanan ekip genel klasmanda ise 5.liği elde etti. Yarış sonrası Baybara ve Göktürk'le görüştük.
Evet, herkese merhaba. Cumhuriyet'in 100. yılında Cumhuriyet Rallisi'nde Baja Kupası'ndayız. Atilla Baybara'yla birlikte yarışıyoruz. Pilotum o. 3. etabı da başarıyla tamamladık. Neler düşünüyorsun? Bize 3 etabı biraz anlatır mısın?
Aslında herhalde bizim en çok hızlandığımız yarıştı bu. Çok keyif aldım. Biz birbirimize de bayağı bu sefer uyum sağladık. Çok çekişmeliydi. Bütün yarışanlara bu zevki yaşattıkları için de çok teşekkür ederiz. Bugün çıkmadan önce 3. etaptan aşırı heyecanlıydık. Çünkü ilk 4'te bir dakikanın içindeydi herkes. Ama güzel bir zamanlama yaptık. Şu an
Geçici neticelerle beraber genel kategoride ikinciyiz. Kendi kategorimizde de birinciyiz. Organizasyon bence en iyilerden biriydi katıldığımız. Bizim dördüncü şampiyonamız son 2 ayda. En iyi organizasyonlardan biriydi. Etaplar çok iyiydi. Yol notları gerçekten kusursuza yakındı. O yüzden emeği geçen herkese de teşekkür ediyoruz.
aynen ben de teşekkür ediyorum herkese. Cumhuriyetimizin de 100. yılını buradan kutlayalım. Herkese teşekkür ederiz.
Günün ilk etabında Atakan Keskin Duygu Yılmaz ikilisi Mitsubishi Pajero otomobilleriyle Best Time'a imza attı. Ekip günün ikinci etabında ise bir kez daha en iyi zamanı yaptı ve ilk günü sınıf 3'te birinci sırada tamamladılar. İkinci gün üçüncü etapta ise Atakan Keskin Duygu Yılmaz ikilisi temkinli sürüş tercih etti ve bu etapta üçüncü zamanı yaptılar. Bu sonuçlarla yarış sonunda Atakan Keskin Duygu Yılmaz ikilisi sınıf 3'te ikinciliği elde etti. Genel klasmanda ise 7. oldular. Tarık Gökbay, Osman Metin Mitsubishi L200 araçlarıyla günün ilk etabında dördüncü zamanı yaptılar. 311 kapı numarasıyla yarışan ekip bu etabın ikinci geçilişinde ise bir kez daha üçüncü zamanı yaptı ve günü sınıf 3'te üçüncü sırada tamamladılar.
İkinci gün yarışın son etabında Tarık Gökbay, Osman Metin etabı 4. sırada tamamlayarak Bolu Baha yarışını sınıf 3'te 3. sırada tamamlarlarken genel klasmanda da 11. sırada yer aldılar. Benerbaş Mehmet Çağrı Çıtanak günün ilk etabında 5. zamanı yaptılar. 301 kapı numaralı Toyota Hilux'la yarışan ekip bu etabın ikinci geçilişinde tempo yükselttiler ve etabı ikinci sırada tamamlamayı başardılar. Gün sonunda Benerbaş Çağrı Çıtanak sınıf 3 dördüncüsü olarak günü tamamladılar. İkinci gün üçüncü etapta ise Benerbaş Çağrı Çıtanak güne çok hızlı başladı ve etapta best time yaparak yarışı bir best time'la tamamlamayı başardılar ve sınıf 3'te 4. sırada yer aldılar. Genel klasmanda ise 12. olarak yarışı tamamladılar.
Zorlu Bolu Rallisi, 100. yıl rallisi sizin için nasıl geçti?
Her şeyden önce bu sporun içinde bulunmaktan çok memnunum. Hiçbir yaş sınırlaması olmadığını ispat etmek de istiyordum ve ettim de. Yarıştık, rekabet ettik bütün gençlerle. Ondan sonra evet, kesinlikle iyi mücadele ettik.
Oldukça da dişe diş mücadele ettiniz.
Çağrı'yla bu sene yeni başladık ama mükemmel bir uyum içindeyiz.
Nasıl uyum?
Yani hiçbir şekilde kaybolmadan gazlayıp gidiyoruz, eğleniyoruz. Çok mutluyum. Özellikle tabii Cumhuriyetimizin 100. yılında böyle bir etkinlik katılmış olmak da çok değerli. Herkesi tebrik ediyorum, katılanları, bütün camiayı. Bu sporun devam etmesini diliyorum.
Çağrı, senin duygularını alayım.
Ağrı.
Nasıldı aranızdaki bugün uyum? Her şey yolunda mıydı?
Vallahi çok yolundaydı. Biz zaten en başından beri hiç öyle uyuşamadığımız, iletişim kuramadığımız, anlaşamadığımız olmadı. Çok çok şükür en başından beri çok sağlam geldik o konuda. Bugün de yine çok keyifli bir etap vardı. Tabii ki Cumhuriyet'in 100. yılında bir kere Türkiye'nin var olması ve bu sporu yapabiliyor olmamız zaten bütün podyumlardan çok daha değerli bence. Burada olduğumuz için çok mutluyuz. İnşallah bundan sonra da hep böyle devam edeceğiz.
Özgür Şenyurt, Volkan İşler ikilisi günün ilk etabında 3. zamanı yaptılar. Güne iyi başlangıç yapan ekip günün ikinci etabında, yani bu etabın ikinci geçilişinde 308 kapı numaralı Suzuki Grand Vitara araçlarıyla mekanik sorun yaşadılar ve etapta 6. zamanı yaparak ilk günü 5. sırada tamamladılar.
İkinci günde mekanik sorun devam etti ve istedikleri performansa ulaşamayan Özgür Şenyurt, Volkan İşler ikilisi son etabı da 6. sırada tamamladılar. Yarış sonunda sınıf 3'te 5.liği elde ederlerken genel klasmanda ise 16. sırada yer aldılar. Yarışta gelin neler yaşadıklarını kendilerinden dinleyelim.
Evet sevgili seyirciler, yanımda Özgür Şenyurt var. Zorlu Bolu etaplarını tamamladı. Yine uzun parkurda dolaştınız. Gördüğüm kadarıyla kırıcı etap da vardı ama çok temiz yerler de vardı.
Yani
Duygularınızı alabilir miyim? Nasıl geçti sizin için?
rally ile beraber olduğu için esasen ilk 20 kilometreler falan 20-25 herhalde, ilk gün 20, ikinci gün 24 falan herhalde.
Evet. Evet.
Onlar çok düzgündü. Çok düzgündü.
Evet.
Sonrasında yine offroad etapları vardı. Bizim için güzel geçmedi. İlk gün çok iyi zaman yaptık. İlk birinci etap.
Evet.
İkinci etap arazi şanzımanımızı arıza yaptı. O yüzden kaldık. Üçüncü günde ikinci gün etapta da bu sefer tek çekere düştük. Tek çekere düşünce hiç gidemedik. En kötü zamanı yaptı.
Bayağı bir talihsizlik yaşamışsınız.
Çok ya, çok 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 bir sürü üst üste geldi.
İlk gün de bayağı aracı tamamen söküp yaptılar.
Çok iyi hazırlanmıştım. Evet, arabayı da attılar. Yeniden topladık bilmem ne ama yok olmadı. Zaten bu baja formatında etapta kaldığın an zaten şeyden çıkıyorsun, oyundan çıkıyorsun.
Evet.
Bu 2 kere 2 4.
Tabii zamanlar gidiyor.
Tabii tabii gidiyor. Yani ilk gün en iyi işte 1.22 yaptık. 1.22 yapan işte 3 araç vardı. İçindeydik. Yani aslında kafaya gidebilirdik ama
Evet. Ama teknik sorunlar.
maalesef işte bu şey teknik bir spor, yani mekanik bir spor.
Ya motor sporları aynen.
İster istemez evet mekanik bir spor. İşte çok küçük, yani çok küçük bir tane civatanın arazi şanzımanının içerisinde düşmesi, kilidin bir civatasının kilidi kilitledi.
Tamamen şanssızlıkmış.
Evet.
<laughs> Evet.
Yapacak bir şey yok, ne yapalım? Geçen sefer genel klasman 3'tük. Tabii bu şimdi arkalara düşeceğiz. Evet, bundan sonraki Düzce'ye bakacağız artık.
Evet.
Düzce'ye bakacağız.
Düzce'de umarım toparlarsınız.
Düzce ve Denizli'de artık yani evet puan <laughs> kaybına tahammülümüz yok.
Düzce'yi kesin kazanmanız lazım, öyle görünüyor.
Bakalım inşallah. Bakalım hayırlısı.
İnşallah.
Ergün Çirkin, Batuhan Korkut ikilisi günün ilk etabında 7. zamanı yaptılar. Bu etabın ikinci geçilişinde ise Land Rover Discovery araçlarıyla 5. zamanı yaptılar. Gün sonunda sınıf 3'te 6.lığı elde ettiler. İkinci gün yarışın son etabında ise Ergün Çirkin, Batuhan Korkut ikilisi etabı 5. sırada tamamladılar. Bu sonuçta yarışı sınıf 3'te 6. olarak tamamlarlarken genel klasmanda ise 18. oldular.